Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OSM 2024 transfer taktikleri ve kadro kasma yöntemleri hakkında konuşacağız. Bugün bir konuğum var yanımda. Kendisi OSM Center ekibinin üyesi Mert Ali. Buradan Mert'e de selamlarımızı yollarım ve hoş geldin diyelim Mert.
Hoş buldum ama şöyle hani sadece OSM Central'ın üyesi değil, Ödüllü Lig'in sefiri eklersen.
<laughs> Tamam, bu konuyu arkadaşlar bilmiyorlar. O konuyu anlatacağız. Bugün arkadaşlar olur.
Bilgilensin herkes.
Bugün arkadaşlar elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. OSM 2024 dedik. Yeni yılın da ilk videosu bu olacak neredeyse. Dün bir tane 4-3 videosu attık. Bugün bu geliyor. Yarın da umarım 4-4-2 videosu gelecek diye ümit ediyoruz aslında. Biraz yoğunuz bu sıralar. Düzenleme, edit vesaire derken umarım gelir. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi Mert, şu an sende ekran var değil mi? Bir sıkıntı yok ekranda.
Var var, bir sıkıntı yok.
Tamamdır. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Brezilya 2. Lig'de yer alıyoruz. Daha lige yeni girdik. Yeni girmemizin sebebi de tamamen bu videoyla alakalı bir durum. Hemen buradan lig tablosu diyeyim hatta size de bir örnek olarak göstermek istiyorum. Şimdi daha hiç maç oynamadık. Hazırlık aşaması 3'te girdim bu arada. 3 gündür hazırlanıyorum. Yarın da maç günü var. Toplamda 4 gün olacak. Kadro değerinde hedefimiz 7. Biz şu an hedef kadro değerinde 6. sıradayız. Fakat 7 milyonluk bir bütçemiz var. Bunu harcadığımız zaman büyük ihtimal 4. sıraya kadar geleceğiz. Hemen buradan bir takım deyip kadro demek istiyorum ve videomuzun asıl konusuna geçiş yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an kadromuza giriş yaptık. Dediğim gibi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bir takım alırken arkadaşlar doğru takım almanız çok önemli. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar hedef 1, hedef 4, 5 almasınlar. Çünkü o hedefi tutturamayacaklar ve büyük ihtimalle kariyerlerine başlamadan zarar verecekler. Hem menajer madalyası olarak hem de kupa olarak kötü bir profille başlayacaklar. Bunu ben istemem şahsen. O yüzden daha öncelikle hedef 11, hedef 15 gibi başlarlarsa hem tecrübe açısından onlar için daha güzel olacaktır. Doğru takım seçimi şu şekilde arkadaşlar. Kadro kasma taktiğinden bahsediyoruz. Hedefiniz kaçla başlarsanız kadro değerinde o sırada başlıyorsunuz. Tabii ki de hedef 1 olan takım, mesela Fransa'da oynuyorsunuz. Paris Saint-Germain alıyorsunuz. Hedef 1 ve kadro değerinde zaten 300 milyonla başlıyorsunuz. Ama diğer birlikte hedef 7 aldığınız zaman da orta sırada başlıyorsunuz. O yüzden her zaman hem doğru takım almakta özen gösterin hem de lige hazırlık aşamasında girmeniz gerekiyor bana kalırsa, değil mi Mert?
Ya mesela ben de aynen burada bir ekleme yapayım. Ben daha başladığım zaman 3-4 sene falan oldu. Direkt hedef 15 takımlardan seçin ki çünkü kadro kötü ama en iyi topçularınızı satacaksınız sürekli. Çünkü en iyi topçularınızı atıyorum 70'lik falan. Fulleyip satıp mesela 2 OS satıp bir tane güzel OS alarak şey yapacaksınız mesela. Çünkü hedef 15'i oyunu bilmeseniz dahi çok rahat tamamlarsınız. Çünkü büyük ihtimal ligde bot olacak. Yani boşluk olacağı için hani 20 kişilik bir ligde 15 tamamlarsınız. Hem hedef kupası almış olursunuz hem menajer puanınızı arttırırsınız. Hem herkes için daha kolay olur. Hedef 1 ilk girdiğiniz ligde boş olacak. Hani her yeni menajerin lig hedef 1 olan bir takımı seçme hakkı var. Yani ondan sonra bozkun insan alınabiliyor ama bence yine de seçmeyin deyip nokta.
Bence de çok katılıyorum bu sözlerine abi. Çünkü dediğin gibi hedef bir her zaman birazcık daha tecrübeli menajerlerin yapabileceği bir iş. Siz birazcık daha tecrübesiz olduğunuz için bunu yeni arkadaşlar için söylüyorum. Hem öğretici videosu olsun bu. Her zaman hedef
Ben bile yapamıyorum şu an yani. Zar zor yani. 2'de falan takılıyorum yani.
yani çok kesinlikle bir de şey istiyor. Hani hedef 1 de olsan hedef 7 de olsan aslında transfer bildirimi düşüyor ya. Çok daha hızlı girip aksiyon alman gerekiyor alsatları için vesaire.
Hı hı, aynen aynen.
Eğer ligdeki oyuncular aktifse bu da sana sıkıntı yaratabilir. Benim tercihim arkadaşlar hedef seçiminde dikkat etmeniz ve her zaman lige hazırlık aşamasında girmeniz gerekir. Bana kalırsa hatta hazırlık aşaması 4-3-2'de girin. Hazırlık aşaması 1 dahi olsa yarın maç yapacağınız için bana kalırsa o lige girmeyin. Çünkü dediğim gibi hazırlanmak aşaması benim için en azından biraz uzun sürüyor. Ben burada da hazırlık aşaması 3'te girdim. Daha anca yavaş yavaş toparlandım. Burada Berisha'yı falan aldım. Neyse o konuya birazdan değiniriz. Şimdi arkadaşlar ben burada girdiğim zaman her zaman kadroda en pahalı 4 oyuncunu satmanız gerekmekte. Kadro değeri kasmak istiyorsanız. Ben geldim burada mesela Berisha'yı görmüş oluyorsunuz. Büyük ihtimalle full'den satmışımdır. Transfer listesinden kaldırayım öncelikle. Berisha arkadaşlar 25 yaşında görmüş olduğunuz gibi 77 overall. Şu bilgiyi en başta vermek istiyorum. Bu tavsiye 1 olarak anlayabilirsiniz. Bana kalırsa değeri 1 milyonla 20 milyon arasında olan bir oyuncu fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu fulllerken de yaşının 30 yaşın altında olmasına dikkat edin. Mesela Berisha hem 6.7 milyon hem de 25 yaşında olduğu için ben bu arkadaşı aldım. Transfer listesine ekle deyip fullleyeceğim. Fakat bu fullleme nasıl oluyor arkadaşlar? OSM'de her oyuncu arkadaşlar 2,5 katına kadar satabilirsiniz. Mesela bu oyuncunun değeri 6.6 milyon ya. Siz bunu 2,5 katına çarptığınız zaman 16.7 milyon yapıyor. Ve bunu 16.7 milyona bir gün ve en fazla 2 gün içinde satacağınızı ben düşünüyorum. Bana kalırsa böyle bir şey var. Mert, sen ne diyorsun?
Ya şöyle bir de hani ben de burada bir şey ekleyeyim. Mesela Berisha'yı aynen mesela iyi bir topçu aldıktan sonra hani kötü bir takımda 77'lik topçu aldıktan sonra onu bekletip maçlara sokmayın. Onu da satıp hani 85'lik bir topçu alın yani. Hani kötüyü satıp iyi alıp iyiyi satıp çok daha iyisini alın. Hani sürekli al sata gidin.
Kesinlikle abi. Zaten özür dilerim sözünü kestim Mert. Kadro değeri kasmanın en ana yöntemi ve en mantıklısı budur. Mert'in dediği çok doğru. Kötü oyuncu satıp iyi alıyorsunuz. İyi de satıp çok iyi alıp maçları kazanıp kolay bir şekilde şampiyon oluyorsunuz. Tabii bu teoride biraz dile kolay geliyor ama uygulamada her menajer bunu başaramıyor Mert.
Ya şöyle şimdi mesela çok bakmayın 15 tane defans oyuncum kaldı diye bakmayın. Lig başladığı zaman o 50'likleri 60'lıkları satarsınız yani. Önce 11'inizi kurun yani.
Kesinlikle ve her zaman arkadaşlar lige girdiğiniz zaman bir maç takvimine bakın. İlk maçınız kimle? Evde misiniz? Deplasmanda mısınız? Hedef 7'siniz. Hedef 1 ile mi oynuyorsunuz yoksa daha kötü bir takımla mı oynuyorsunuz? Buna girip baktığınız zaman arkadaşlar mesela ben şimdi hedef 1 olan takımla deplasmanda oynuyorum. Bu yüzden 4-3-3 çıkamayacağım. Çünkü ben ne yaparsam yapayım 15 saat içinde bu adamın kadro değerine geçemeyeceğim ve ben her zaman deplasmanda zayıfsam 5-3-2 oynarım ve bu yüzden 5-3-2'ye göre şu an bir transfer politikası izlemek zorundayım. Bana kalırsa böyle oynamamız gerekiyor.
O yüzden stoper hattında, daha doğrusu defans hattına daha fazla önem gösteriyorum. Burada dediğim gibi arkadaşlar tavsiye 1 neydi? 1 milyonla 20 milyon değeri arasındaki oyuncuları her zaman 2,5 katına fullleyip satabilirsiniz. Tavsiye 2 de şöyle olsun. Oyuncunuz 30 yaşının altındaysa kolay bir şekilde satılıyor. Fakat 30 yaşın üstündeyse burada Rodolfo olsun, Ronaldo Henrique olsun, bunlar diğer oyunculara nazaran daha geç satılıyorlar. Son bir tavsiye 3 yapıp Mert'e bırakacağım. Tavsiye 3'te arkadaşlar 90 overall'dan bahsetmiştik önceki videomuzda. Bu hala geçerli bir şey. Eğer oyuncunuzun gücü 90 overall'un üstündeyse inanın bana satılması zor oluyor. Evet, tavsiye 4 için de arkadaşlar sözü ben Mert'e bırakayım. Kendisini biraz dinleyelim bakalım. O neler söyleyecek bizler için. Evet, söz sende Mert.
Şöyle bir tavsiyem olacak. Mesela sırf SF ucuz diye evet alabilirsiniz ama maçlar devam ederken hani, her formasyon içindir yani bu. İki santrafordan fazlası sizin yani işinize yaramaz diyeyim. Hani kafanızda belli iki formasyon olsun. Genelde güncelleme gelse de gelmese de 4-3-3 AB ofansif olarak, defansif olarak da 5-3-2 iş yapar. Hani güncellemelerde değişir ama şu anlık ve genel güncellemelerde olan meta bu. Buna göre mesela o iki tane OOS, iki tane DOS almayın. Yani OOS'nin yerine DOS da oynar. Hani mesela 4-3-3B'de sizin işinize DOS yarayacak. Ama siz mesela 2 DOS, 2 OOS alırsanız daha fazla para alacaksınız. Yani 4 orta saha parası alacaksınız ama 4 orta saha parasına 2 orta saha ile daha iyi bir şey yapabilirsiniz. 4-3-B'deki DOS'un yedeğini 5-3-2'deki OOS yapabilirsiniz. Yani sol açığın bir tane yedeği olsun. SF'nin bir tane yedeği. Sağ açıkların bir tane yedeği olsun. Stoper yedeğiniz ama bir tık fazla olsun çünkü 5-3-2'de üçlü stoper oynayacaksınız. Hani 3-3 tabii 6 tane stoper yedeği olmasın. 3 olsun, 5 olsun maksimum. Çünkü en kötü hani bir boş maçta sağ bek bile oynatırsınız yani orada. Kaleci de 2'den fazla yeter. Başka diyeceğim bir şey yok şimdilik formasyonlar hakkında.
Eyvallah Mert, teşekkür ederim. Mert'i duyduk, dinledik. Bence çok mantıklı konuştu. Dediği gibi formasyonunuza göre oyuncu transfer etmeniz ve kadronuzu ona göre tasarlamanız çok daha doğru olacaktır. Siz mesela burada 4-3-B formasyonunu benimsediyseniz eğer gidip de burada ekstradan 5 tane forvet almaya veya 6-7 tane orta saha almaya gerek yok. Neydi? Bir tane defans orta saha alıp iki tane de güzel merkez orta saha alarak taktiğinizi ilk 2-3 maçlık süre için tamamlayabilirsiniz. Tabii ki de bunları satıp daha iyisini alacaksınız ve bunlara güzel yedekler oluşturacaksınız. Fakat dediğimiz gibi öncelikle ilk 11'in overall olarak gücünü arttırarak daha sonrasında da yedekler ve genel kadro kalitesini arttırmanız sizin için daha yararlı ve faydalı olacaktır. Yine bir kadro diyelim. Ne demiştik arkadaşlar? Al sat yaparken her zaman 4 tane oyuncunuz mutlaka transfer listesinde aktif olarak bulunmak zorunda. Benim bir tane daha nacizane tavsiyem var. Mert de izin verirse bunu söylemek istiyorum.
4 tane transfer listesine koyacağınız oyuncunun 3 tanesini banko olarak koyabilirsiniz.
Evet.
Neydi bu? İşte Berisha'dır, Rodolfo'dur, işte Onyeka'dır. Bunlar arkadaşlar banko olarak işte 2,5 katını, 2,5 katına yakın bir şekilde koyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar hani biz diyoruz ya 1 milyonla 20 milyon değeri arasındaki oyuncuları 2,5 katına koyun ama 20 milyon değeri üstündeki oyuncuyu 2,5 katına koymayın diye. Bence bir tane oyuncuda risk alabilirsiniz. Oyuncunun değeri 30 milyondur, 100 overall'dur. Bence bu arkadaşı fullleyip bekletebilirsiniz. Bir tane risk almanızdan bence bir zarar gelmez. Oyun nasıl olsa 3 günde olsa 5 günde olsa bir şekilde o oyuncuyu alıyor.
Evet. Uzun süre ama satılır bir şekilde yani. Eğer elden çıkarmak gerekiyorsa.
Evet. Kesinlikle elden çıkarmak da gerekiyor, satılır. Ama dediğim gibi 3 oyuncunuz banko olsun. Çünkü risk alıp 2-2 daha yapsanız 2 tane oyuncu satıyorsunuz ama 2 tane sürekli bekliyor. Bu da sizi ister istemez rakiplerinize göre geri atacaktır. Biz bunu olsun da istemiyoruz. Fakat 3 banko 1 risk alarak da bence bu işi götürebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ben sizden bir şeyden bahsetmek istiyorum. Normalde çok konumuzla alakalı değil, aklıma geldi şu an. Bundan bahsetmek gereği hissettim. Affınıza sığınıyorum. Bir milliyet bonusu olayı var. Az çok Mert sen de biliyorsundur belki.
Biliyorum biliyorum.
Evet, neydi milliyet bonusu abi? İlk 11'inizde 6 tane aynı ülkeden, yani aynı milliyetten oyuncu olursa size bir ekstra bonus puan getiriyor. Nedir bu bonus puan? Nasıl mesela ev sahibiyken stadyum size 1 yıldızda artı 2, 2 yıldızda artı 4, 3 yıldızda artı 6 toplanma getiriyorken burada da arkadaşlar göstereyim kadroda Armelia slotunu da göstereyim. Burada arkadaşlar eğer 11'inizde 6 tane aynı milletten varsa size milliyet bonusu getiriyor. Keza ben Armelia ile hedef 11 olmasına rağmen şu an 3. sıra kadar yükseldim. Bu da görmüş olduğunuz gibi forvet hattında Antony, Richarlison ve Malcolm Brezilyalı 3 yaptı. Orta sahada Rai, Lucas Paqueta ve Guimarães var. 6 yaptı Brezilyalı. Keza defans hattında da Haprao, Rafael Pereira ve Magalhaes var. Toplamda arkadaşlar 9 tane Brezilyalıyla milliyet bonusu kazanıyorum ve bence bayağı da etkiliyor. Çünkü mesela bugün Real Madrid deplasmanında Real Madrid 3-0 yenerek kendime 3. sıraya kadar atmış bulunmaktayım. Burada arkadaşlar kadro değerini kastık. Görmüş olduğunuz gibi Antonio arkadaşlar 190 milyon. Bu oyuncunun satılması çok zor bana kalırsa. Ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de her zaman 2,5 katı yapmıyorduk. Bu arkadaşın yaşı 23 olmasına rağmen 90 overall'un çok üstünde. Bana kalırsa bunu da arkadaşlar 2.1 katı yaparak 390'la getirmeniz gerekmekte. Bu şekilde yaparsanız satışını daha fazla hızlandırabilirsiniz. Aynı zamanda da sürekli alsattan bahsediyoruz. Fakat doğru yapılanma da çok önemli bence Mert. Bu arkadaş 23 maçta 13 gol atmış ve 7 asist yaparak 23 maçta 20 skor katkısı yapmış. 8 ortalama oynuyor. Sen bu oyuncu satar mısın sana kalırsa?
Satmam. Niye satayım? Bundan daha iyi satılmam zaten.
Ben de satmam. Evet. Hani sadece aynen kesinlikle sadece satmak için oyuncu satmayın arkadaşlar.
Daha iyisi yok.
Mesela gelip burada Fernandes 23 maç 4 asist 8 ortalama satar mısınız? Ben satmam. Bu tür liglerde arkadaşlar 8 ortalama üstü oynayan bir oyuncuyu satmamanızı öneririm. Hatta bana kalırsa arkadaşlar 8 demeyeyim, 8 biraz abartı olabilir. 7.5 ortalama altındaki oyuncuların hepsini satabilirsiniz. Bu isimle alakalıdır. Mbappe olur, Haaland olur, Messi olur. Eğer oyuncu 7.5 ortalama altındaysa arkadaşlar inanın bana size skor katkısı vermeyecektir. Bunları direkt elden çıkarmanızı tavsiye ederim ben.
Harbiden çok boş takımda duruyor yani. Boşuna takımda duruyor.
Kesinlikle boşuna duruyor. Bakın 20, mesela Coman 21 maç 17 gol 2 asist abi. 8 ortalamayla gayet mis gibi tertemiz oynuyor. Keza burada defansif özellikle olan sol bek sağ beklerin asist sayısı da önemli. 23 maç 1 gol 4 asist 8 ortalama. Ben bunu da satmam. Dediğim gibi bu da tavsiye olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer oyuncunuzun değeri 7.5 ortalama altındaysa direkt onu işte yaşına, over'ına bakarak 2.5 katına, 2.1 katına koyup satmanız tavsiyemdir. Onun dışında transfer alırken de arkadaşlar şurada hemen bir antrenmandan değil takımdan transfer listesine girelim. Her zaman elinizde bir hesap makinesi olsun. Oyuncuyu aldığınız zaman kaçı satabileceğinizi bilin arkadaşlar. Mesela şimdi burada bir gelelim. Burada Moukoko var. Gerçi bu sayılar da çok uçuk sayılar ya. Değil mi?
<chuckles> <unintelligible> Ben daha böyle bir transfer yapmadım.
Moukoko 19 yaşında, 124 overall, fiyatı 237 milyonmuş. Kendi fiyatı da 173 milyon. Şimdi 173 milyon arkadaşlar. Elime bir telefonu alayım hemen. Ben buradan da hesap makinesine bir giriş yapalım. Şimdi bu oyuncuyu kaça satıyorlar? Kendi değeri 173 milyon. 237 satıyorlar. 173 çarpı 2,5 yaptığımız zaman ben bu oyuncuyu aldığım zaman arkadaşlar 432,5 milyona kadar satabiliyorum. Aradaki farkı görüyor musunuz? Neredeyse iki katı. İnanılmaz %100 karlı bir transfer olacaktır. Dediğim gibi ligin artık kadro değeri arttığı zaman da bu tür oyuncuların satılması daha kolaylaşıyor. Yapacağınız her alsatta oyuncuyu aldığınız fiyatla satacağınız fiyat arasındaki fiyatı hesaplayarak daha hızlı ve daha doğru şekilde kadro kasmanızı geliştirebilirsiniz demek istiyorum. Evet arkadaşlar, kadro gelişiminden ve transferlerden bahsettik. Birazcık da oyunun bize sunduğu seçeneklerden bahsetmek istiyorum. Burada antrenman var arkadaşlar. Antrenman oyuncularınızın doğru şekilde hız ve daha hızlı şekilde gelişmesini sağlıyor. Ben şu an bilgisayarda masa üstünde olduğum için stadyumdan giriyorum. Siz de menü kısmından girebilirsiniz mobildeyseniz eğer. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kapasite, saha ve antrenmandan bahsediyor. Ben yeni lige girdiğim zaman her zaman öncelikle sahaya geliştiriyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi ev sahibiyken 3 yıldız yaptığınız zaman artı 6, 2 yıldızda artı 4, tek yıldızda artı 2 size toplu oynama bonusu veriyor. Daha sonrasında antrenman geliştiriyorum. Çünkü antrenmanda da arkadaşlar size kaç yıldız yaparsanız ona göre ekstra bir gelişimden bahsediyor. Hemen buradan bir antrenmana gelmek istiyorum tekrardan. Burada görmüş olduğunuz Çok teşekkürler Görkem.
Kolay gelsin.
Hoş geldin videoya. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi özellikle ilk bana kalırsa 26 yaşına kadar oyuncuları geliştirmeye gayret gösterin. Keza ben de burada 26'ları koymuşum. Ben burada şimdi Forvet'te Malcolm'u koymuşum arkadaşlar antrenmana. Yaş 26. Görmüş olduğunuz gibi artı %35 bir ilerleme kaydedecek ve 99 overall ve dünya yıldızı olarak 100 overall olacak. Keza görmüş olduğunuz gibi artı 18'lik bir gelişim. Artı 10'luk bir gelişim, artı 10'luk bir gelişimde 119 overall'luk Alex Meret'ten geliyor. Burada arkadaşlar lige girdiğiniz zaman tabii ki de oyuncu alacaksınız fakat genç oyuncu alıp o oyuncuyu geliştirerek ilk 11 oynatırsanız çok daha faydalı olacaktır diye ben düşünüyorum. Bu konuda Görkem veya Mert Ali bir şey eklemek ister mi antrenmanlar hakkında?
Ben şöyle bir şey ekleyeyim. Şunda da haberiniz olsun. Mesela bir oyuncu dünya yıldızı yaptıktan sonra daha da az gelişiyor. Hani yaşı genç de olsa.
Kesinlikle burada görüyorsunuz.
Hani mesela hani Lincoln hani normalde %10 bir geliştirme almaz. Hani çok rahat 22 yaşında en az %50'si var. Hani Ramon başı ama 120 olmuş. Ne overall arttıkça da şey yapın. Mesela kadronuzda bir topçuyu 100 yaptıktan sonra diğer gençleri de 100 yapın. Ondan sonra 100'leri geliştirmeye bakın yani. Sıra sıra gidin.
Kesinlikle Mert'e katılıyorum. Teşekkür ederim yorumları için de. Yaş 22 ama görmüş olduğunuz gibi %10 gelişiyor. Yaş 26, %35 gelişiyor. Buradan da aradaki farkı anlayabilirsiniz. Onun dışında bir de bana kalırsa her menajerin kullandığı ve bence birazcık acil stop butonu gibi kullanabileceği yetenek avcısı. Kaşif modu var arkadaşlar. Buradan da kaşife girmek istiyorum. Hemen teknik ekipten kaşife geldim. İsterseniz sözü biraz Mert'e bırakayım. Çünkü Mert bu işleri daha iyi yapıyor. Buradan söz Mert'te diyorum.
Eyvallah ya burada şöyle söyleyeyim. Eğer ligin başında kaşif atıyorsanız şöyle mesela Vinicius Junior alacaksınız. Brezilya forvet sol açık oynuyor değil mi?
Evet, sol açık.
Vinicius. Aynen. Normalde Vinicius eğer ligin ortalarında eğer kimse almamışsa büyük ihtimal 100'den sonrasına gelir oyuna. Hani atarken şeyini unut. Ama siz Brezilyalı sol açık 20-24 yaşında Real Madrid atarsanız zaten Vinicius'tan başkası gelmez. Yani kalitede çok da riske girmeyin. Her şey olabilir. Hani Vinicius'un sağlayan şeylerini yapın kalite hariç. Uyruk, lig, pozisyonunu. Sonra çok rahat gelir. Genelde böyle bilindik topçuları alın yani. Normal dünyadan da bildiğiniz Wonderkid tarzı topçular işte Vinicius olur, Bellingham olur, Florian Wirtz olur. Hani gelişecek buradan genç topçular alın yani. Yaşlı lazım olan topçuları buradan almayın yani. Buradan genç topçular alın. Yani buradan isteyen şey yapıyor. Mesela Berat Hocam bahsettiği gibi millet bonusu için topçu alabiliyor. Onu da yapabilirsiniz. Sadece ligin en başlarında Transfer listesine gelmeyen gençler buradan düşebilir deyip sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler Mert. Çok katılıyorum bu söylediklerine. Çünkü mesela Vinicius'tan çok güzel bir örnek verdi. Ben mesela Vinicius arkadaşlar girdiğim her ligde başkası almazsa eğer 4 slottan 3'ünde mutlaka alıyorum. Çünkü bazı oyuncular vardır arkadaşlar, cidden sadece ismi yetiyor. Ama dediğim gibi bu oyuncu da arkadaşlar 7.5 ortalama altında oynuyorsa kim olursa olsun satmanız tavsiyemdir. Ben mesela her girdiğim lige mutlaka Jude Bellingham alırım, Vinicius Junior'ı alırım. Mbappe, Haaland varsa kaçırmam. Sağ tarafa Kingsley Coman alırım. Orta sahalarda benim beğendiğim iki oyuncu var. Bir tanesi Merino, bir de Camavinga var. Sağ bek Arnold olur. Veyahut da Arnold'dan başka kim oynatıyordum ben? Şimdi adı bak aklıma gelmedi. Onu yorumlar kısmında belirtirim. Sol bekte Zinchenko iyidir. Acuna iyidir. Stoperlerde mesela De Vrij, Van Dijk, De Vrij onlar iyidir. Sizin birkaç tane vereceğiniz var mı böyle örnek Görkem, Mert?
Benim mesela şey işleri çok profesyonele kaçıyor. İşte Endrick gibi OSM'nin neredeyse bug'lı oyuncuları diyeyim yani.
Kesinlikle abi. Endrick,
16-15 yaşında topçu düşürebiliyorsunuz ama çok profesyonel işine kalıyor artık. Ondan çok da şey yapmanıza gerek yok. Şöyle söyleyeyim. Mesela sol beke Davies falan da eğer söylemezsen gider.
evet, kesinlikle.
Onun dışında da
Davies çok doğru abi.
topçu bilmiyorsanız da hani sadece yaşı düşürün, kaliteyi arttırın. Elbet biri gelir yani. Bilinmeyen de küçük genç yaşta biri gelir illaki.
Kesinlikle topçu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolara bakarak ben genellikle zaten her videomda taktik dahiye çektiğim videolarda oyunculardan biraz bahsediyorum. Şu an ben hatta Real Sociedad'ın kadrosuna giriş yaptım. 2,5 milyarlık bir kadrosu var Mert, görmüş olduğun gibi. Burada 19 yaşın, aynen 19 yaşında bir Ferguson var.
Çok farklı bir şey. Boş verin.
<laughs> 17 maç 9 gol.
Kubo bende var. Başka birlikte 89'luk falan yani.
Bak mesela Kubo birlikte 89, burada 116. 15 maç 4 gol 4 asist 8 ortalama.
Ya bu profesyonel iş.
Keza burada 13 gollü bir Martinelli var. Aynen. 20 maç 13 gol 6 asist Martinelli atmış. Dediğim gibi arkadaşlar isimler oynamıyor. Tamamen oyuncunun da biraz şansı gerekiyor.
Aynen aynen.
Mbappe kesinlikle abi.
Bilinmeyen topçular da şey yapıyor yani.
Mesela bakalım burada. Ben Koni, dur bakayım.
OSM öyle bir şey yani. Genç olması yeter.
Ben mesela bu forvette duymadığım isim var mı? Var. Nusa'yı mesela ilk kez duydum. Nusa. Bakıyorum abi 2 maç 3 gol. 18 yaşında 102 overall. Yani her türlü alınır.
Ya bunun bir de artık geliştirmeleri şu şekilde dönüyor. Tabii ilerleyen zamanlar için söylüyorum veya hani ilerleyen zamanlarda dahi video izleyenler için söylüyorum.
Hı hı.
Bu artık Bozkoin işi. Dostluk maçı etkinliği gelince oturacaksınız. Genç topçuyu kadroya koyup basacaksınız yani. Bunun başka bir şeyi yok. Öyle 120'ler oluyor yani. Antrenmandan bunlar çok zor.
Kesinlikle çok doğru bir söz. Bana kalırsa da çünkü coins gerekiyor abi. Yoksa bu kadronun kurulması mümkün değil.
Bu oyunun
Keza
birkaç kötü yanı demeyeyim de hani 2,5 milyar kadro değeri yapmak için kötü bir yanı yoksa gerek var mı?
kesinlikle.
Yani normalde kaşiften normal transfer yaptığınız zaman arkadaşlar 1 coin harcıyorsunuz.
Bilemem. Fazla değil.
Kaşiften getirdiğiniz zaman da 15 coin harcıyorsunuz. Fakat kaşiften dünya yıldızı yani artı 100 overall getirirseniz de 50 coins harcamaktasınız. Bunu da dipnot olarak size bilgi olarak vermek istedim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda özellikle Mert'e hem videoya katıldığı için hem bizi aydınlattı ve güzel bilgiler verdiği için çok teşekkür ederim, iletiyorum.
Eyvallah.
Umarım Mert'le bundan sonra çok daha fazla video atmak istiyorum ben şahsım adına. Siz de beğenirseniz, sevdiyseniz Mert'i daha sık OSM Central kanalında görebilirsiniz.
Şöyle. Evet.
Bu arada Görkem'e de çok teşekkür etmek istiyorum. Görkem de aramıza katıldı. Keza şu anda Real Sociedad gelmiş Umut. Kendisi mikrofonu açamayacağını söylemişti. Buradan Umut'a selam yollarım. Çünkü kendisinin kadrosuna bakarak biraz örnek vermiş olduk. Tekrardan arkadaşlar videoyu bu saate kadar, bu dakikada izleyen tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda yeni yılda arkadaşlar 2500 aboneyle giriş yaptık. Umarım yeni yılda hedefimiz kaç olsun Mert? Kaç diyelim?
1 milyon plaketi benim eve gelir herhalde.
<laughs> 1 milyon olmasa 5000 diyelim ya. 5000 yapar mıyız? Yaparız abi. Yani biz de böyle
Hedefi büyük olmayanın hayali falan filan öyle bir söz var.
bence biz bu kaliteli takipçilerle, değerli abonelerimizle 5000 takipçiyi görürüz. Sizler de arkadaşlar bize destek olmak isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde abone olup bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Aynı zamanda aklınıza takılan bir nokta varsa hem ben hem de Mert video altında olacaklar, yorumlarda olacağız. Herhangi bir noktayı bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Yarın da 4-4-2 videosu gelecek. Tekrardan arkadaşlar bizi izleyip desteklediğiniz için çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.